Sevgili seyirciler, hiç durmuyoruz. Gene güzel bir gösteri. Karşınızda kedi kız Arzu Yanardağ.
Bot mu giyerdim, kot mu giyerdim, siyah kazaklarını mı çok severdim, gece mi gezerdim, hazır mı yerdim, unuttum. Pot mu kırardım, kalp mi kırardım, taş mı atardım, kuş mu tutardım, düşünceli miydim, bana neci miydim, unuttum. Yalandan kim ölmüş ki, yolundan kim dönmüş ki, elinden kim tutmuş ki, bak aslında hiç iyi değilim ben, ölsem bir kurtulsam ben kısmetsiz kediyim sanki. Aşkım baksana bana, aşkım, aşkım ağlarım ama aşkım. Yat kalk hep beni düşün, yat kalk hep beni, yat kalk hep beni düşün, yat kalk hep beni. Aşkım baksana bana, aşkım. Yat kalk hep beni düşün. Oh, nerede? Postal aldım giymedin, göbek yaptım görmedin, sordum cevap vermedin ya ya. Fransız kaldım bana, yabancı olduk sonra, bir ihtimal sevmedim ya ya. Yalandan kim ölmüş ki, yolundan kim dönmüş ki, elinden kim tutmuş ki, bak aslında hiç iyi değilim ben, ölsem bir kurtulsam ben kısmetsiz kedim sanki.
Arzu Yanardağ sopa akrobasisinde izledik. Geçen hafta daha seksi bir müzikle performansını sergilemişti. Bu hafta hızlı, hareketli ve daha tempoluydu. Sevgili seyirciler, koordinasyon üst seviyede. Vücut koordinasyonunu iyi kullanıyor. Hafta içinde 12 saat beden eğitimi çalışması da önemli. Geçen haftaya göre bilekleri kullanıyor, daha iyi kullanıyor. Sırt pozisyonu düzelmiş. Geçen haftaya göre sırtını daha iyi kullanıyor. Bütün vücutta gelişim var. Eklemler çok önemli. Eklemler daha iyi. Koreografi daha zor. Müzik daha hızlı. Ona göre ritim alıyor. Ayak daha da iyi kullanılıyor. Heyecanını yendiği de ortada zaten. Bir kedinin bütün özellikleri var. Alımlı, sevimli, kurnaz ve çekici. İşte karşınızda gerçek bir kedi gibi Arzu Yanardağ.